Emirhan'la çektiğiniz podcast'indeki vücut dili analizin on beş dakika var.
Evet.
Yandan bakıyorsun, üstten bakıyorsun falan.
O kadar botoks kaynaklı ki hani çoğu sandığı şey. Videonun sonunda Emirhan'ı aldattığım ortaya çıkıyor. Bayağı yalan söylüyor diyor. Ben ona bir soru soruyorum. Diyorum ki benimleyken hiç biriyle flörtleştim mi? Hani en ufak bir mesaj bile olsa falan. Hayır diyor. Emirhan doğru söylüyor. Ben bir anda şey demeye başlıyorum. Hayır asla. <laughs>
<laughs>
Orada diyor ki yalan söylüyor.
Sol parmağı yana değdi falan.
Bir şeyler yapıyorum. Ağzım yamuluyor falan. <laughs> Bu tamamen botoks kaynaklı yani ya da dolgu artık her neyse yüzümdekiler. Hiç tutturamamış.
Ama reddedemeyiz ki o programda bir ekstradan bir kızarma vardı.
Vardı tabii canım.
Sen programın girişinde hoş geldin aşk diyorsun.
Veremiyor. İşte yönetmeye çalışıyorum.
Nasıl bir <laughs>
Ama bu arada medeniyet açısından da ben hakikaten müthiş bir ders niteliğinde.
Biz ama öyleyiz. Biz Emir Hanım'la medeniyetin gerçekten vücut bulmuş iki insanı olarak.
Evet.
Rahatız biz, gevşeyiz biraz.
Rahatladı yani. Çok iyi. Gevşek tepkinde.
gevşekli ya.
Gevşeyiz, gevşeyiz.